Hastane önünde incir ağacı aslında e, gerçekten hikayesi yürekleri yakan bir türkü. Ben ilk dinlediğimde hakikaten ağlamıştım. Memleketin yokluk, darlık, sefalet çektiği günlerde e, Yozgat'ta bir delikanlımız, ince hastalık dedikleri, o günkü ince hastalık dedikleri e, karaciğer hastalığı, yani siroza yakalanıyor. Nişanlanıyor, nişanlı iken oluyor bu olaylar. Kısa keseceğim şöyle, çok uzatıp başınızı ağrıtmayayım. E, askere gidip geliyor, nişanlandıktan sonra hastalığını öğreniyor. Hastalandığında, hastalandık tedavisi için o günün şartlarında Ankara'ya gelmek zorunda kalıyor. Ankara'ya neyle geliyorlar? Kanı ile geliyorlar. Bugünkü gibi herkes arabasını atlayıp gitmiyor. Bu bin dokuz yüz altmışlı yılların hikayesi. Ankara'ya birkaç gün sonrasında ulaşıyorlar. E, hastaneye yatırıyorlar. Sevgilisi terk ediyor. Ailesi babası gelip gidemiyor. Uzunca bir süre tedavi görüyor. altı yedi ay belki bir sene sonrasında maalesef vefat ediyor. Hakkın rahmetine karışıyor. Cebinden bu notu buluyorlar. Hastane önünde incir ağacı. Bakalım ne yazmış o yanık genç, yüreği yanık genç. Sitemi hem sevgilisine, hem anasına, hem babasına, hem yokluğa, hem fakirliğe.
Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor ölümden acı, annem ayacı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönümü döndürün sıladan yüze, annem vay yüze. Yönümü döndürün sıladan yüze, annem vay yüze. Benden selam edin sevdiğinize, sevdiğinize. Başına karalar giysin ağlasın, annem ağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın. Başına karalar giysin bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.